Monster Game'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Melih ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 2610 TL değerindeki bir çekilişi tanıtacağım. Şu çekilişe ilk önce bir bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiliş zaten önceden de vardı biliyorsunuz ki. Ama bu çekiliş arkadaşlar yeni kanala geçtiğimden dolayı çekilişi yenileme ihtiyacı duydum. Bir şeyler oluyor. Ha, neyse. Çekilişi yenileme ihtiyacı duydum arkadaşlar ve çekilişi yeniledim. Şu anda 27 günü var. Herkes buradan katılsın lütfen. Eski yerden katılanlar buraya geri dönsün. Evet arkadaşlar, günlük bonus alabiliyorsunuz. Buraya tıklayarak Facebook sayfamızı beğenip puan alıyorsunuz. Sonra Gmail, Google artı sayfamızı, Google Plus sayfamızı beğenerek de 300 puan alabiliyorsunuz. Monster Game ve Monster FX sayfamıza da abone olarak 300 puan kazanabiliyorsunuz. Ve videoyu sonuna kadar izleyerek arkadaşlar alabiliyorsunuz.
Sometimes a certain smell will
Ben şimdi izlemeyeceğim. 150 puan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra soru arkadaşlar. Şimdi Monster Game kanalı ne zaman kuruldu? Zaten burada ben verdim soruyu. Kolay bir şey. Mesela yazalım 25 Eylül 2016 Continue diyerek 100 puanınızı almış oluyorsunuz arkadaşlar. 1800 puan mı oldu şu anda? Evet arkadaşlar, bu çekilişte böyle herkes katılırsa çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Yeni kanalımda 19 aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim. İzlenme de fena değil arkadaşlar. Herkesi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.